Efendim öncelikle hoş geldiniz. Atılım Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi ve emekli müsteşar Profesör Doktor Nevzat Saygılıoğlu ile beraberiz. Türkiye'nin ilk hibrit etkinliği olarak düzenlenen 4. e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi hakkında kısaca düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, siber güvenlik bir sanal dünyanın güvenlik tarafını ifade ediyor. Bendeniz aslında kuşağım itibariyle teknolojinin biraz uzağında yetişmekle beraber şimdi yapılanları anlamaya, kişisel düzeyde de uygulamaya çalışıyoruz. Hibrit diyerek, karma, melez diyerek bize biraz daha yol açmış oluyorsunuz. İyi oluyor bu. Dolayısıyla çok fazla tekniğin bulutlarında olmuyoruz. Ayağımız yere basıyor. Anlamlı bir toplantı, güzel bir toplantı. Farklı açılardan konuların ele alınması gerçekten önemli. Bunların kayıtlara geçmesi, kayıtlarda yer alması, zamanında yeri geldiğinde kullanılacak olması gerçekten önemli.
Konuşmalarınız sırasında finansal verilerin korunması, kişisel verilerin korunması gibi konulardan bahsettiniz. Biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Ben tabii eski bir maliyeciyim, hazineciyim. Uzun yıllar bürokraside çok üst düzeyde görevler yaptım. Maliye, hazine, dış ticaret, gümrük, turizm gibi kurumlarda, yapılarda görev aldım. Akademiyayı da yandan çarklı birlikte götürdüm. Özellikle finansal veriler önemli konular. Burada finansal verileri iki türlü düşünmek lazım. Bir makro düzeyde, iki mikro bazda. Makro düzeyde ülkenin vergi gelirleri nedir? Ülkenin gümrükle ilgili ithalatı ne kadardır, ihracatı ne kadardır sektörel olarak? Bunlar genel makro bilgilerdir. Bunlara ihtiyaç vardır. Ama bir de kişisel mikro düzeyde bilgiler vardır. A firmasının ithalatı nedir? B şahsının vergi konuları nelerdir? Bunlarda tam tersi mahremiyet vardır. Dolayısıyla finansal verilerin güvenliğinde iki şey var karşımıza çıkan. Bir, bütçe gibi konularda alenilik var. Her şey açık olmak zorunda. Çünkü parayı kamu adına harcayanların bunun hesabını vermesi lazım. Onun dışında gümrük, vergi, bankacılık, kara para gibi konularda da gizlilik olması lazım. Bugün Türkiye'de yürütülen bir takım bireysel faaliyetler, denetimler, takipler, incelemeler, bunların hepsi gizli olmak zorunda. Neden? Kişi haklarının korunması için. Neden? Kişinin rakiplerine karşı korunması için, ailesine karşı korunması, ortaklarına karşı korunması için. Bir firmanın İthalatının, ihracatının fiyatlarının bilgisine sahip olamazsınız. Ama ülkenin toplam sektörel ya da toplam ithalatına, ihracatına ilişkin bilgilere sahip olmanız gerekir. Bu toplantıda bendeniz özellikle kamu finansal verilerinin güvenliği konusunu 4-5 başlıkta ele almaya çalıştım. Gümrük, vergi, bankacılık, kara para ve bütçe. Bu açılardan ilgili mevzuatın olduğunu, mevzuatın yeterli olduğunu, yetkinliklerinin de kurumların iyi olduğunu ifade etmeye çalıştım. Ayrılan sürede bu konulara açıklık getirmeye çalıştım.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.